Uygulamanın amacı. Bu pratik eğitimin amacı, e-Plan Otomasyon Sisteminde Belde Belediyesi rolündeki kullanıcıya ait plan teklif numarasının alınması ve onay süreçlerinin gerçekleştirilmesidir. Proje kapsamında geliştirilen uygulama içindeki araçlar kullanılarak değişiklik, revizyon ya da ilave bir plan için plan teklif numarası alınması ve plana ait dosyaların sisteme yüklenmesi süreci gerçekleştirilecektir. E-Plan sisteme giriş butonuna tıklanır. Değişiklik, revizyon yapılan bir plan için P I N, plan işlem numarası alınması. Plan işlem numarası müellif tarafından alınarak kuruma iletilebilir ya da kurum kendi içerisinde de bu süreci başlatabilir. Bu senaryoda plan işlem numarası alınması sürecini kurum başlatacaktır. Uygulama web sayfasına giriş yapıldıktan sonra E-Devlet sisteme giriş butonuna tıklanır. T C kimlik numarası ve E-Devlet şifresi girilerek uygulamaya giriş yapılır. Sol menüde bulunan teklif numarası veya P I N oluştur butonuna tıklanır. Ekrana gelen seçenekler içinden bir plan üzerinde değişiklik, revizyon, ilave yapmak istiyorum seçilir. Dosya yükleme işlemi, künye, plan sınırı ekleme, etkilenen planı, planları seçme, sosyal ve teknik altyapı, dosya yükleme ile özet ve teklif numarası olmak üzere altı adımda tamamlanır. Künye bilgileri ekrana gelir. Bu adımda plana ait mekansal bilgiler, öz nitelikler, mülkiyet bilgileri ve müellif bilgileri eklenir. Plan türü seçilir. İl, ilçe alanları seçilir. Mahalle, köy alanı seçilir. Ada, parsel alanına ekle butonuyla bilgiler girilir. Plan adı bilgisi girilir. Tarih alanı günün tarihi şeklinde otomatik olarak gelir. İstenirse değiştirilebilir. Sayı alanı doldurulur. Projeksiyon nüfusu alanı doldurulur. Plan niteliği seçilir. Onay durumu otomatik olarak gelir. Plan ölçeği seçilir. Müellif ekle butonuna tıklanarak müellif bilgileri girilir. Belediye dışında özel sektörde çalışan müellifler özel seçeneğini, belediyede görevli personellerse kamu seçeneğini seçmelidir. Künye bilgileri doldurulduktan sonra ileri butonuna basılarak bir sonraki adıma geçilir. Plan sınırı ekleme ekranında dosya yükleyerek oluşturmak istiyorum seçilir. İleri butonuna tıklanır. Dosya yükleme ekranında göz at butonuna tıklanır. Yüklenecek dosya seçilerek aç butonuna tıklanır. Dosya adı ekranda görüntülenir ve yükle butonuna tıklanır. Yüklendikten sonra dosya formatına göre projeksiyon ve datum bilgisi seçilir.
Yüklenen dosyadaki plan sınırı harita üzerinde görüntülenir. Harita üzerindeki araçlara tıklanarak haritayı kaydır, yakınlaş, uzaklaş, tümünü gör, sil, plan sınırına yakınlaş, sınırı temizle araçlarıyla inceleme yapılabilir. İleri butonuna tıklanır. Ekrana gelen pencerede plan büyüklüğü bilgisi görüntülenir. İleri butonuna tıklanır. Ekrana gelen sayfada harita üzerinde plan sınırı görüntülenir. Etkilenen planı seç alanında onaylı planlar kesişim durumlarıyla birlikte listelenir. İstenirse pin ara alanında sorgu yapılarak veya plan listesinden seçilerek ekleme yapılabilir. Listedeki planlardan eklemek istenilen planlar tıklanarak ekle butonuyla etkilenen planlar alanına düşmesi sağlanır. İleri butonuna tıklanır. Ekrana gelen sayfada değişiklik yapılan plana ilişkin sosyal ve teknik altyapı büyüklükleri görüntülenir ve yeni plana ait alan büyüklükleri girilir. Bu alanda veri girişi zorunlu değildir. İleri butonu tıklandıktan sonra alan büyüklükleri onaylama penceresi açılır. Evet butonuna tıklanarak onay verilir. Bu alanda planla ilgili vektörel veri girişi yapılır. Ekrana gelen sayfada dosyayı sürükleyerek veya ekrana tıklayarak veri yüklenebilir. Açılan pencereden yüklenecek dosya seçimi yapılır. İleri butonuna tıklanır. Bu sayfada raster yükleme ekranı görüntülenir. Koordinatlı pafta yükle sekmesinde göz at butonuna tıklanır. Açılan pencerede pafta seçimi yapılır. Seçilen pafta koordinat sistemi bilgileri otomatik olarak görüntülenir. Yükle butonuna tıklanır ve kaydedilir. İleri butonuna tıklanır. Ekranda plan notu yükleme sayfası görüntülenir. Bu sayfada dosyayı sürükleyerek veya ekrana tıklayarak veri yüklenebilir. Açılan pencereden yüklenecek dosya seçimi yapılır. Aç butonuna tıklanır. Yüklenen dosyalarla ilgili bilgiler ekranın altında bulunan bölüm içerisinde yer alır. İleri butonuna tıklanır. Ekrana gelen plan açıklama raporu yükleme sayfasında, plan notu yükleme sayfasında gerçekleştirilen işlemler tekrarlanır. Kontrol ekranında plan bilgileri kontrol edilir. İleri butonuna tıklanır. Ekrana gelen pencerede plan teklif numarası görüntülenir. Bu numara plan meclise gönderilirken sistemde plan işlem numarasına dönüşecektir. Plan teklif numarasının görüldüğü pencerede tamamla butonu tıklanırsa ana sayfaya dönülür. Tamamla ve dosya yükle butonuna tıklanarak plan deposu kısmına gidilir. Haritada göster tıklanarak plan sınırları haritada görüntülenir. Açılan harita ekranı üzerinde yer alan katman yöneticisinden yüklenen raster ve sınır verilerinin görünürlük ayarları değiştirilebilir. Altlık harita değişikliği yapılabilir. Ana sayfaya tıklanır. Oluşturulan teklif dosyası plan listesi ekranında görüntülenir.
Planın incelenmesi ve meclise gönderilmesi. Planla ilgili sayısal ve sözel dosyalar incelendikten sonra plan meclise gönderilir. Plan listesinden ilgili plan seçilerek Meclise gönder butonu tıklanır. Ekrana gelen sayfada plan bilgileri ve plan sınırı kontrol edilerek Tamam butonuna tıklanır. Ekrana Meclise gönder penceresi gelir. Gönderim tarihi seçilir ve sayı alanı doldurulur. Meclise gönder butonuna tıklanır. Plan işlem numarasının bulunduğu pencere ekrana gelir. Tamamla butonuna tıklanır. Ana sayfaya dönülür. Durum alanı meclise gönderildi olarak değişir. Planın onay aşaması. Plan meclise gönderildikten sonra belediye meclisi tarafından plan onaylama işlemleri yapılır. Plan listesinden ilgili plan seçilerek Onay, Red butonuna tıklanır. Ekrana gelen sayfada plan bilgileri ve plan sınırı kontrol edilerek Tamam butonuna tıklanır. Ekrana gelen onayla penceresinde tarih seçilir. Karar sayısı alanı doldurulur. Meclis karar sayısı girilmesi zorunludur. Onay durumu alanı onaylandı olarak seçilir. İşlemi tamamla butonuna tıklanır. Ana sayfaya dönülür. Durum alanı onaylandı olarak değişir. Planın askıya çıkarılması. Plan mecliste onaylandıktan sonra askıya çıkarılır. Plan listesinden ilgili plan üzerine tıklanır. Askıya çıkar butonuna tıklanır. Ekrana gelen sayfada plan bilgileri ve plan sınırı kontrol edilerek Tamam butonuna tıklanır. Ekrana gelen askıya çıkar penceresinde askıya çıkma tarihi seçilir. Sayı alanı doldurulur. Askı süresi seçilir. Askıya çıkar butonuna tıklanır. Ana sayfaya dönülür. Durum alanı askıya çıkarıldı olarak değişir. Plan listesinden askıya çıkarılan plan üzerine tıklanıp Seçileni göster butonuna tıklanır. Ekrana gelen özet penceresi altında plan linki görüntülenir. Özet penceresi altında plan deposuna git butonuna tıklanır. Plan deposu sayfasında bulunan karar ve tutanaklar butonuna tıklanır. Ekrana gelen sayfaya dosya sürüklenerek ya da ekrana tıklanıp dosya seçilerek dosyanın yüklenmesi sağlanır. Sayfanın altında bulunan giriş sayfasına dön butonuna tıklanır. Ana sayfaya dönülür. Planın askıdan indirilmesi. Plan askı süresi bittikten sonra askıdan indirilerek kesinleştirilir. Plan listesinden askıya çıkan plan üzerine tıklanır. Askıdan indir butonuna basılır. Ekrana gelen sayfada plan bilgileri ve plan sınırı kontrol edilerek Tamam butonuna basılır. Askıdan inme tarihi seçilir. Karar sayısı girilir. Tamamla butonuna basılır. Ana sayfaya dönülür. Onay durumunun değiştiği görülür. Durum alanı askıdan indirildi olarak değişir.
Planın kesinleştirilmesi. Plan askıdan indirildikten sonra herhangi bir itiraz olmaması durumunda kesinleştirilir. Plan listesinden askıdan indirilen plan üzerine tıklanır. Kesinleştir butonuna basılır. Ekrana gelen sayfada plan bilgileri ve plan sınırı kontrol edilerek Tamam butonuna basılır. Kesinleşme tarihi seçilir, karar sayısı girilir ve onay durumu kesinleşti işaretlenir. Tamamla butonuna basılır. Ana sayfaya dönülür. Onay durumunun değiştiği görülür. Durum alanı kesinleşti olarak değişir.